Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Facebook Ads verilerimizi Google BigQuery'ye nasıl aktarabiliriz ve otomatik olarak transferi nasıl aktif edebiliriz konusuna değineceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Bu transfer yeni hayatımıza girmiş olan bir çalışma, 2024'te hayatımıza geldi ve tamamen ücretsiz bir şekilde şu an yürütülebiliyor. Bunun için birkaç adımımız var. Bu adımı yaptıktan sonra artık Facebook reklam verilerimizi Google BigQuery'ye aktarabileceğiz. Daha sonra da BigQuery'den istediğimiz şekilde depolama olarak faydalanabiliriz veya Looker Studio'ya aktarım yapabiliriz. Bu tamamen kendi tercihlerimize kalmış. Bunun için şu şekilde bir dokümanımız var. Gördüğünüz gibi limitation olarak herhangi bir limitimiz yok. 15 dakikada bir bu transferimiz aktarılabiliyor maksimum olarak. Ve transferde elde edebileceğiniz veriler Ad Insight, Ad Insight Action tabloları şeklinde ayrılacak. Bunun için bizim gerekliliklerimiz Google Cloud hesabı ve Meta Business üzerinde bir işletme hesabı. İkisine sahip olduktan sonra bu bağlantıyı kurabiliriz. İlk olarak Facebook Developer hesabı açmanız gerekiyor. Bunun için de yapmanız gereken şu. Şu şekilde Google'a Facebook Developer yazın. Facebook Developer yazdıktan sonra developers.facebook.com'a giriş yaptıktan sonra şurada sizi Create ya da Sign Up alanı karşılayacaktır. Buraya giriş yapıyoruz. Buraya giriş yaptıktan sonra bizleri App kısmı karşılıyor. Buradan App oluşturma adımlarına devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak bizim burada bir Business App'i oluşturmamız lazım. Bu alana girdikten sonra Create App diyoruz. Ardından buradan Other yani diğer tuşuna basıyoruz ve Next diyoruz arkadaşlar. Ve burada app türümüzü, app type'ımızı işletme olarak seçiyoruz ve Next diyoruz. App'imize bir isim vereceğiz. Facebook Ads to BigQuery yaptık. Buradan Business Account'umuzu seçelim ve Create App diyelim. Facebook ismini bize şu an izin vermedi. Ads to BigQuery olarak düzenledim ve app'imizi create ediyoruz. Buradan da Facebook şifremizi girelim. Devam diyelim. App'imiz şu an gördüğünüz gibi kayıt oluyor. App'imizi kaydettik. Daha sonrasında buradan App Settings içerisindeki Basic alanına geliyoruz. Buraya girdikten sonra bizim ihtiyacımız olan durum App ID ve App Secret. Bu App Secret bizim işimize yarayacak ve App ID'yi Google Cloud tarafında kullanıyor olacağız. Şimdi Google Cloud tarafına geçeceğiz. Google Konsola giriş yapmamız gerekiyor. Konsolda bir proje oluşturacağız arkadaşlar. BigQuery'e gideceğiz. Ancak ilk olarak buradan Google Konsola gidiyorum arkadaşlar.
Cloud Console'dan, pardon, Google Cloud Console'da bir proje oluşturacağım. Hemen buraya geldim. New Project. Project adımızı Facebook Ads BigQuery olarak giriyorum. Create diyorum. Projem şu an oluşturuluyor. Bu projeyi seçtikten sonra dokümandaki adımları takip etmemiz daha sağlıklı olur. Projemizin oluşturulmasını bekleyelim. Ve projemizi seçiyoruz. Projemizi seçtik. Daha sonrasında Facebook'a geri geldim ve BigQuery Studio'ya gidiyorum. Şu an gördüğünüz gibi projemdeyim. BigQuery Studio'ya geldikten sonra artık bizim konsol tarafındaki çalışmaları halletmeye başlayacağız. Buradan BigQuery'e tıklıyorum. BigQuery'e geldikten sonra Data Transfer alanına giriş yaptım. Şuradan projemizi tekrar aktif edelim. BigQuery bu projede şu an aktif ediyoruz. İlk olarak BigQuery Data Transfer API'sini yeni açtığımız projede aktif ettik arkadaşlar. Şu an projemiz aktif. Tekrardan Data Transfer alanına gelip sayfayı yenileyelim. Sayfamızı yeniledik. Buradan Create a Data Transfer, Transfer tuşuna bastım ve karşıma Source çıkıyor. Source üzerinde zaten gördüğümüz gibi Facebook Ads alanı mevcut. Buradan Facebook Ads'i seçtik. Artık bize burada biraz önce Facebook'ta gördüğümüz alanları eklemek kaldı. Şimdi buraya tekrar geri dönelim. App ID'mizi kopyalıyoruz. Client ID'ye yapıştırdık. App Secret'ı kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Buradaki Refresh Token alanını doldurmak için bizim Facebook Developer app'imiz üzerinden şuradaki URL'e, yani Google Cloud URL'ine yetki vermemiz gerekecek. O nedenle burayı kopyaladık. Daha sonrasında BigQuery app'imize, yani Facebook app'imize geri döndük ve Dashboard'a geldik arkadaşlar. Dashboard alanında Product içerisinde muhtemelen siz de bu kısımda olacaktır. Ben de bu kısımda yer alıyor. Login for Business alanına giriş yapıyoruz. Buraya giriş yaptıktan sonra benim daha önce de yaptığım gibi biraz önce kopyaladığımız URL'ı buraya yapıştırdık. Daha sonrasında kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra en alta gelip buradan check etmeniz gayet verimli olacaktır. Gördüğünüz gibi bağlantı sağlandı. Tekrardan BigQuery'e geri döndük. Authorize diyoruz. Bizi Facebook giriş ekranına yönetecek. Tekrar bağlan dedik. Ve buradan işletme hesaplarınızı seçip bağlantıyı tamamlıyorsunuz. Refresh token'ı kendi alanında dolduracak otomatik olarak. Ve continue diyoruz.
Buradan bir dataset oluşturmamızı isteyecek bizlerden. Yani BigQuery içerisinde bir tablo, bir veri alanı oluşturmamızı isteyecek. Buraya datasetimizi Project ID olarak zaten direkt çekiyor. Datasetimin adını deneme yapacağım. Datasetimin region'ını Avrupa olarak belirledim. Bu sizin projenize göre değişebilir. Ancak buradaki table expiration tarihini kesinlikle seçmeyin ki datanız sürekli olarak sabit dursun. Create dataset diyorum. Daha sonrasında devam ediyoruz. Config name oluşturacağım. Buradan Facebook Ads diyorum ve continue diyorum. Burada da zamanlamayı ayarlayacağız artık. Ben saat başı olarak vermek yerine bunu bir gün olarak seçeceğim. Günlük olarak seçmek istiyorum. Ve günde 00'da bunun oluşmasını istiyorum. Daha sonrasında burada bir service account oluşturacağız. Service account'a geldik. Gördüğünüz gibi herhangi bir service account'umuz yok. O yüzden projemizde bir service account oluşturmamız gerekiyor. Tekrardan Google Cloud'a şu şekilde şuradan bir giriş yapalım. Yan sekmede açtım. Şu an projem içerisindeyim. I am admin alanına geldikten sonra service account'a tıklıyorum. Create service account dedim. Projemin içerisinde bir service account yapacağım. Continue diyorum arkadaşlar. Rol olarak da bunu BigQuery ve Owner şeklinde iki farklı rolle seçebiliriz. BigQuery admin'de seçtik ve Continue diyoruz. Bu kısımları doldurmayacağız ve Done dedik. Service account'umuz da hazır. Tekrardan bu alana geldim. Service account'umu şimdi seçiyorum ve Continue diyorum. Notification'lar çalışma veya çalışmama gibi durumlarda, error'larda, başarılı gibi durumlarda bizlere mail atacak olan sistemlerdir. Buradan istersek topic bazlı, istersek de genel bir notification alabiliriz. Ben bunu almak istiyorum ve continue diyorum. Ardından save diyeceğim. Save dedikten sonra gördüğünüz gibi billing ile ilgili bir problem burada karşımıza çıktı. Neden? Bu her ne kadar BigQuery ücretsiz bir çalışma verse de billing tarafında burayı yetkilendirmeniz gerekiyor. Aksi halde BigQuery data transferi yapamaz. O nedenle tekrar Cloud'da projeye geldik. Billing kısmına geliyorum. Eğer daha önceden eklediğiniz bir ödeme varsa buradan onu aktif edebilirsiniz. Buradan projelerimize gelelim. Buradan söz konusu projemi buluyorum arkadaşlar ve sağından hemen Change Billing diyorum.
Ödeme yöntemimizi burada gördüğünüz gibi projede enable ettik. Tekrardan transfer alanına gelip save diyelim. Şu an kayıt aşamasında herhangi bir sorun yaşamadık. Gördüğünüz gibi data transferimiz buraya aktif olarak eklendi. İsimlerimiz, datasetlerimiz hepsi burada belli. Dataset'e tıklarsanız zaten sizi verilerinizin olduğu alana götürecektir. Ve şu alandan da BigQuery Story içerisinde datasetler üzerinden de buraya ulaşabilirsiniz. Verileriniz aktarılmaya başladığında hepsini burada artık tek tek görüyor olacaksınız. Bu sayede Facebook Ads reklam verilerinizi zaman ayarlı bir şekilde otomatik olarak BigQuery'ye aktarabileceksiniz. Daha sonrasında bu verileri, yani BigQuery'den aldığınız verileri Google Looker Studio'da veya farklı alanlarda değerlendirebileceksiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Facebook Ads verilerimizi otomatik bir şekilde BigQuery'ye nasıl aktarabiliriz, BigQuery bağlantısını nasıl kurabiliriz konusuna değindik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.